Ayrımar yazdı lan. Abi yoksa video mu geliyor diye.
Nereden bildin?
<laughs> Kanka evet ya. <laughs> Öl artık. Öl. Ah! Aa lan yandan geliyor. Geldiler. Ya abi nasıl bize rushlıyorsunuz ya? Hiç mi karakter yok sizde? TNT koydu oraya bir yere. Mavi nasıl kırıp gelmiş hemen ya? Allah'ım. Oğlum niye bizim yanlarımız bu kadar hızlı oluyor?
Sor bakayım annene, hızlı damat sever.
Ay. Lan herif bana tutturdu. Heh. Lan çaldın mı? Heh. Ben niye sürekli heh diyor.
Görüşürüz kanka.
Sevgili YouTube bana 100.000 plaket verin. <laughs> Ama 100.000 abone plaketi değil, 100.000 tane plaket istiyorum.
Dur.
<laughs> Heyecan yapma.
<laughs> Hatırlıyor musun benim şeyi?
Mouse'u nasıl çeviriyor?
Tamam, bizim burada olay var.
Yeterince... Lan! Kanka ne oluyor?
Sana da geliyor mu şey sesi?
Acayip geliyor hem de. Arka sokaklar...
Kanka olay var.
Aa herif eldiven merdiven almış. Oğlum ne oluyor?
<laughs> Tamam kanka haber ederim.
<laughs> Aynı anda ezan da okunuyor, ne oluyor?
Pazar Pro gel bakayım. Oğlum sence o TNT beni tutar mı?
Lazar Pro YouTube. Seni atar hatta, üstlerine atar.
Kafası atar ve gerekeni yapar.
Kırdın, helalsin. Tamam.
<laughs>
Tamam ikisini de alacağım, bekle. İkisini de alayım mı almayayım mı, doğru söyle. Objektif ol.
Al. Objektifim al. Birini arkadan vurdum zaten.
Bak birini aldım.
Arkadan vurdu.
Birini aldım. Ah be kanka, birinin
Amına koyayım şu lafı söyle.
bir canı var, bir kalbi var. <laughs> Aşkım cami babamdı.
Bak. Ne dinle ilgili şaka yapıyorsun? Ne camiye şakası yaptın sen?
Niye babasının cami olması kötü mü? Tamam kanka, İslamofobik biri olduğunu da öğrenmiş olduk.
Diyeceğim şimdi. Aylumar beni sevmiyor zaten.
Aile var, beni de sevmiyor kanka şerefsiz.
O sadece izleyici. Muhalefet o muhalefet.
<laughs> Penguen 37 34 yine burada ama Kastamonu olmadığını öğrenmiştik zaten çünkü bana cevap vermedi.
Kanka bu Kastamonuluk Yahudilik gibi değil mi?
Kanka heh aynen, ya Doğucan ya da yapacak bir şey yok. Bir de bizim üstünlük olduğumuz zaten İsviçre'deki bilim adamları tarafından kanıtlandı. Düş. Kanka birini çok teknik attım. Aa! Ya! Adamlar hala yatağa açık. Gayet iyi. Kanka sana birini yolladım oradan. <laughs> Oy! Ya ben nasıl düştüm? Aa! Bu şey kimdi lan bu?
Kim ulan bu?
Ben Taşkın.
Bunu hatırlıyor musun? Bunu... Ha Hilal Taşkın ha.
Ben niye bunu hatırlıyorum lan?
<laughs> Kanka bu kadar hızlı hatırlayacağını düşünmedim bu arada. Direkt tek attım. Yoksa eskiden bundan mı hoşlanıyordun?
Bir tane çocuk var ya camide drift atıyor sonra takla atıp namazı devam ediyor. Namazı böyle kılıyor bak.
Buldum.
Yere yatıyor.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Allahu Ekber.
Kanka elbet beni arayacaksın.
Ama telefonla değil, mumla.
Ama telefonla değil mumla. Kırdım. Gözlerin içine baka baka kırdım.
Ben geldim niye öldün?
Kanka kaçma. He? Aldım birini.
Gelir gelmez tek yedim.
<laughs> Attı mı seni o?
Griler kıracak takım seçiyor. No no no.
Ah.
Seni görünce
Skip, skip. But when does this game get fucking good?
Kanka atayım yarısını dur. İnşallah aşağı düşmez. Düşme. Ya kanka niye blok koydun ya? Herif kaplıyor. Kırdım. Oy adama da fena renk attım. Oy çok iyiydi. Ayarın canı yok. Kanka of fena.
Aldım, tamam sen kır sen kır.
Tam attım onu. Kanka ikimizi
Uçuracağım uçuracağım uçuracağım.
arkada da olacak.
Koruması varmış. <laughs> Bence oradan gitmek yerine buradan yol yapalım.
Kanka adama iki tane vurdum. Daha kaçacaktım, arkadaş geldi. Turuncu da oradayım.
Amına koyayım şu lafı söyle.
<laughs> Abi abi konuş be Erdo.
<laughs> Sakin ol. Dur dur. <laughs> Ya şu lafı söyle. Kaçtı kaçtı kaçtı.
Kaçtı kaçtı kaçtır.
Abi help.
Kanka kırıyorum. Kırdım kanka, neredesin? Kanka gelemem, çok çok uzaksın.
Gel gözünü seveyim yanındayım.
Dur. Dur sana şey açacağım. Kanka gel be, elmasa kaç. Elmasa kaç. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Attım.
Help help.
Tamam tamam, geliyor geliyor, sakin sakin gelsin.
Ya kaç kaç kaç.
Kaçma kaçma, dur dur, ateş topu var.
Kaçtım mami, kaçtım, hiçbir şey yok.
Lan niye kaçtın, ben ne yapacağım?
Ne kaç?
Düşmedi. Düş. Düştü. Kanka sen bir şerefsizsin ha. Vallahi şerefsizsin.
Gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all. The morning rain clouds up my window, and I can't see it all. Even if I could, it'll all be great. But your picture on my